Birazdan Emin Bey bize inşaat tasarımı ile ilgili bilgiler verecek. Şu anda Emin Bey yanımızda. Merhabalar öncelikle.
Merhaba.
Bu evin tasarımı şu anda devam etmekte.
Evet.
Tasarımınızda nelere önem veriyorsunuz ilk etapta?
Tasarımımızdaki birinci önemimiz kullanım açısından rahat olması. İnsanlar dairenin içinde rahat etmesi. İkinci de içindeki malzeme kalitesi. Tabii ki önceliklerimizden biri de deprem uygunluğu olması.
Emin Bey, burada da malzemelerden bahsetmek istiyorum. Yine neler kullanıldı bu mutfak bölümünde ve banyoda?
Burada da demin yine başta da söylediğimiz gibi nano serisi yine malzemeler kullanıldı. Ve bir de mutfağımız zaten çok büyük tasarım mutfaklar değil ama kullanış açısından çok rahat edilecek mutfaklardır.
Nano sisteminden bahsediyorsunuz. Bu sistemin diğerlerinden farkı nedir?
Şimdi nano sistemi insanlar bu kanserojen malzemelerden geçiyor diyorlar. Nano sisteminde özellikle bu yoktur. Yani bu kanserojen malzemesi hiçbir malzemede yoktur.
Hijyen konusunda mutfak ve banyolarımız çok önemli.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu bizim sağlığımız açısından önemli bir nokta.
Kesinlikle.
Peki o zaman mimarımızla devam ediyoruz. Mimari yapılar hakkında konuşmaya. Ayhan Bey merhabalar.
Merhabalar.
Sizle devam ediyoruz konuşmamıza çünkü inşaat sektörüyle ilgili birkaç bir şey sormak istiyorum.
Hı hı. Tabii ki.
Türkiye'de inşaatlar nereye gidiyor? Görsellikleri, iç dizaynları çok farklılaşmaya başladı.
Hı hı.
Şu anda Türkiye'de inşaat sektörü ne durumda?
Şimdi inşaat denince çok kapsamlı, çok yelpazesi geniş olan bir sektör. Hani bu sektör tabii ki insanlığın varoluşuyla beraber gelen tabii bir gereksinim açıkçası. Hani zamana baktığımızda tabii ki hani kimisi mağaralardan yaşadık, kerpiç evlerden geldik betonarmelere, çelik yapılara kadar. Bu gereksinim doğrultusunda tabii sektörde kendini geliştirdikçe biz de bunları insanların ihtiyacı doğrultusunda nasıl entegre yapabiliriz diye bunun mücadelesini verdik.
Türkiye'de deprem konusunda ciddi önlemler alınıyor şu anda.
Tabii ki, tabii ki bu doğrultuda, bu yönetmelikler doğrultusunda gerekenler yapıldığı zaman hiçbir endişeniz olmasın.
Peki geriye dönüşler yaşanacak mı modadaki ya da diğer konularda olduğu gibi? Yani inşaatta da çok eski yapılara sizce dönüş olacak mı ileride?
Hı hı.
Yoksa böyle uzay şeklinde artık iyice değişecek mi yapılar?
Bu aslında dediğim gibi tamamen gereksinimle odaklı bir şey. Tabii ki illa gelişecektir, eskiye de dönük. Hatta şu anda da görüyoruz tabii ki eski kayrak taşlarımızı dairelerimizin içerisine döşemeye başladık. Hani köylerimizde hiç yüzünüze bakmadığınız taşlar.
Bu da biraz eskiye dönüş tarafı.
Tabii ki, tabii ki.
Arz talep meselesi diyorsunuz.
Aynen öyle.
Teknolojik şeyler de olacak içerisinde geliştiğimiz için.
Mutlaka.
Ama eskiye de dönüş yaşanabilir. İnşaat sektörüyle ilgili bilgiler aldık. Emin Bey ve Ayhan Bey konuklarımızı çok teşekkür ediyorum. Tasarımlarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim ilginize.